Arkadaşlar selamlar, ben Emin. Bugün Globale Kasma serisinin bu sezonki en azından ikinci videosu diyelim. Yanımda Serhat var, buradan oynuyor ADC. Duo takılacağız bugün. Bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor. Karşıda Dolaşım Saber var. Yani bizim takıma bence mantıklı bir pick Dolaşım Saber. Bakalım, onu engelledikçe sıkıntı olacağını sanmıyorum.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Şimdi ilk başta bizde bir de <laughs> midde Helcurt kardeşimiz var.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaşa ulaşacak.
Ne alaka diye soracaksınız.
Hepsini ez ve geç.
Ben de bilmiyorum. <laughs> Ben de ne alaka diye sorguluyorum kendimi.
Minyonlar doldu.
Ama başa gelen çekilir. Yapacak bir şey yok. Onu da taşımaya çalışacağız. Bu neymiş böyle gelmiş? Hı. SA. Ben çekeyim de gideyim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Ama beni öldürmeyin, tamam mı? Flash'ımı atmak zorunda kalmayayım. Şimdi bu çocuğa midi ittirtmek lazım. İlk etapta. Kule altında bekleyecek. Okey, zaten önden ters her türlü hasar yer. Ben gideyim. Gideyim de bunlar Akdeniz fight isterler ama.
Çalıya dikkat.
Bizimkiler isterse oynayacağız Akdeniz fight'ına, yapacak bir şey yok. Ben de çektim kanka. Aldın flash'ını at, ikinci tırnağı da tamam. Pasifini aldık, yeterli. O ne yaptı öyle? Saldıralım mı?
Saldır!
Saldırmayalım, okey. Şuna gelin. Şunu alalım. Bizim Serhat'ı dövüyor la eleman orada. Serhat'ım geldim Serhat'ım. Ne oldu Mia yamultmuş seni. İlhamlı Suri Mia. Furkan güzel. Ben de başlattım böyle fiske. Ölmeyeyim ya, Allah belanı. Ölmeyeyim. Çok kötü kaldık ya. Tüm komboyu yedik. O da ölsün bari. Asist gelmedi. Neyse. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Biraz çöp ölüşü yaptık. Bunu bu arada keseriz. Ultisi yok sonuçta. Saldır kanka. Onda pasifi yok. Saldırın la. Ölür ölür ölür. Zınk. Nah be. Neyse, yakmasını öldü bizim çocuğun. Ne yapıyor bu? Şöyle şuraya gitmez misin? Gitmezsin. Adam en dipte durmuş gerçekten. Smite'ın var mı dostum?
Yavaşlattım. Öldü güzel. Ultim açıldı.
Kullanıma hazır.
<clears throat> Nehrin akıntısı bu arada 15 saniye boyunca devam ediyor. O yüzden çok fazla rotasyon atabilirsiniz. Kaplumbağa fightlarına yetişmek için veya kaplumbağa fight'ından çıkmak için.
Düşman kayıp.
Sen gel kardeşim, nereye kaçacaksın ki öyle? Öyle olsa herkes kaçar biliyorsun yani. Sen saldır kardeşim kulenin farmına, ben sana bir görüş vereyim. Seni bayağı bir öne geçireyim. Tamam. Gelen yok sanırım. Şöyle şurada Red'ini de bir gözleyeyim. Red'inden sonra Serhat'a gidecek büyük ihtimal. Dodge'ladı. Dodge'lamaz diye bekledim. Direkt kaçar diye bekledim de dodge'ladı. Red'ine gelmiş çocuk, tamam. Lan. Ölmeyeyim ama ya. Öldüm büyük ihtimal. Julian bana oynamaya devam etseydi ölmüştü. Bizim ormancı daha yetmedi range'i. Ultim 13. Ne bez bez kardeşim. Ben bez bez yapamıyorum. Direkt Legend Effect. Kardeşim ultim 5 fiskem var.
Büyüsü hazır.
Şunu direkt kesemez miyiz? Serhat'ım. Serhat'ı ulti atacak. Saber. Atmadı la. Garip. Saber'ın ultisi yok galiba. Neden atmadı? Ultisi var ise de devam edecek Serhat'a diye düşünüyorum. Olmadı. O Saber'ın ultisi var. Bizimkileri sıkıntıya sokar. Geri çekilelim.
Tamam.
Şu kaplumbağayı alalım direkt. Julian nerede acaba? Tamam, Julian mavi tarafında büyük ihtimal gelmiyor. Ultim 10.
Ulti hazır değil.
Lan, lan. Tamam, Saber ultisine bastı. Bizimkiler oynarsa çok güzel kazanırlar orayı. Tamam, nice. Nice oğlum. Kız güzel destekledi. Ultim var.
Hazır.
Julian gelirse ona da keseriz. Fiskem de hazır. Geleceğini düşünüyorum şahsen. Red'in de olabilir hatta. Gelmemiş Red'ine daha. Burayı da o zaman biz alalım. Jul geldiğinde de fiske atarız.
Olmadı. Neyse geri çekilelim kanka bence. <laughs> Serhat ölümüne burada takılıyor. Ben de mecbur Serhat'ın peşinde dolaşacağım. Saber burada yani. Burayı artık salalım. Dostum. Tamam. Çok iyi. Buna da.
Düşman katledildi.
Tamam. Saber'la Serhat'ı tuttu arkada. Ona hook atmayı denedim de. Olmadı.
Takımın bir kule yıktı.
Sonuç olarak Serhat ölmediyse sıkıntı yok. Bruno bu arada buff'lı arkadaşlar. ADC olarak ben çok beğeniyorum. Çok fazla ADC oynamasam da hani yanımda oynandığı zaman hoşuma gidiyor. Sizin de oynamanızı tavsiye ederim. Hızlı lig atlarsınız ADC main'iseniz. One One oynayabiliyorsanız One One'da banlanan hero'lar arasında şu an çok güçlü. Ulti basacak.
Takımın bir kule yıktı.
Ultim 15.
Ulti hazır değil.
13. Mia'nın ultisi yok en azından, onu biliyoruz. Lan <laughs> oğlum adam dibimdeki adamı hook tutturamıyorum ya.
Harika oyun.
Şunu da ultileyeceğim kanka. Buna da bir tane vur. Ölsün. Ben öldüm galiba. Fiske atmazsa ölmem. Serhat. Serhat Neymar gibi oynuyor resmen adamlarla. Yürüsene be oğlum ya. Duvara kerkinme be oğlum ya. Ben aldım seni. Seni isterim orada çalmak. Ultim yok. Geldi gerçi ultim ama. Bozdu ultimi. Vur buna.
Takımın bir kule yıktı.
<clears throat> Canım yok kanka, ben sattım seni bir tık. Bizimkiler oynar mı? Şunu kesin Navari.
Katledildi. Düşman katledildi. Rakipsiz.
Tamam güzel. O adamın bir canı kaldı. Bizim Helcurt ne yapıyor? Split
Kule yıktı.
Yapsın splitini. Aa, yaş. Bu arada globale düştüm sanırım ama şey nasıl desem, bunun bir yenilenme süresi var. Bir haftada biri geliyor. Oradan görebileceğiz sanırım. Yani global tagıyla diğer iki videolarla görebilirsiniz. Yani amaç global 1'e kasmak, fakat çok fazla mesai harcayamadığım için global 1'e kasamayabilirim.
Kaplumbağayı katletti.
Seni bir ultileyelim.
Düşman
Sana da bir hook.
2'de 2.
Ona hook'u bu arada ulti atarken hook efektini başlattım. Ultinin bitmesini bekledi hook atması için. O yüzden efektsiz hook attığımı düşünebilirsiniz orada.
Ultim var. Serhat'ım. Serhat oradaki farmla. Neyse ben saldım ya. Serhat artık ölmez herhalde. Kolay kolay.
Takımın bir kule yıktı.
Sağdan bir yerden Julian çıkacak sanırım. Oraya bir görüşleyeceğim. Ulti spam atacağım buraya. Buralardaymış. Okey, buradaymış. Ya oğlum çok saçma değil mi? O hook'un normalde ona yapışması gerek. Hook içinden geçtikten sonra dash skill'in animasyonu başladı. Serhat'ı kıtladılar <laughs> bu arada. Şunu öldürün bari. Güzel. O da ölsün daha. Tamam, nice.
2.
<laughs> O hook'u görmediniz. İptale basıyordum, attı o hook'u. Serhat'ıma kıymışlar. Saber Serhat'a doğru zaten fokusta full. <laughs> Ama Serhat da tilt olmuş. Daha ulti atmaya diye. Serhat'tan başkası yokmuş gibi ulti atıyor eleman. Güzel dodge'ladı mı desem. Biraz dalga geçti eleman. Bir lord alalım ya.
Tamam.
Bir lord patlar gibi be. Gelecek var ama gelmedi. Aha, buna saldıralım gel.
Anlaşıldı.
O bence şu arkadan doğru kaçar. Ben de burada <laughs> ultilerim bunu. Aha, o tarafa kaçmış. <laughs> Beni görünce yolunu değiştirdi büyük ihtimal. Burada bir yerde Julian olmasa direkt ulti spam atarak gezdim elimde. Yani Julian'ın orada olduğu belliydi yani. <laughs> Kardeşim niye sövüyorsun ya?
Düşman katledildi.
Şu Lucas'ın ilk skill efektindeyken ve ulti efektindeyken stun yememe gibi bir şey var arkadaşlar. Çok gıcık bir durum. O yüzden hook atsam da yemiyor. Bastırma skillini yiyor ama stunları yemiyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Evet, Lord'la beraber biter herhalde ya.
Takımın bir kule yıktı.
Yok, bitmez burada. Ben birini çekersem ölür en fazla, o kadar.
<clears throat> Ultilerim bunu. Ben de fiske attım, o hasarı yersem devamında stun'la ölecektim. Saber dolaşmak herhalde iyi bir tercih değil ya. Karşının dolaşımı çünkü genelde Saber dolaşımları oynatmaz. Yani Saber dolaşım oynadığınızda karşı ADC'nin veya ormancının şey yapması lazım. Adı nedir? Karşı ADC ve ormancının gideceği yerlere pusması lazım. Onlara hesap etmesi lazım. Karşı ormanın görüşünü alması lazım. Ona göre full pusması lazım bence. Başka türlü oynanmaz. Burada biri açılmamış mıydı ya? Sen bir gelsene. <laughs> Bir denedim ama oğlum ışıklar kapandı lan. Ekranımın ışığı otomatik kısıldı. Hook atarken. Şöyle burada bekleyelim. Belki bir tane kekliği yakalarız. Çok göstere göstere durduğum için tabii ki yemeyecekler böyle. Kaçıyormuş gibi yapıp da atmam lazım aslında. <laughs> Böyle değil mesela. <laughs> Ya burada yapabileceğiniz bir şey yok arkadaşlar. Adamlar dodge'lamazsa tutacak hook'unuz. Çünkü görüşünüz var. Çok bariz belli gelecek bir hook var. Herkes dodge'layacak onu yani. Yapacak bir şey yok. Ha ben atmaya devam edeceğim mi? Edeceğim. Olur da tutarsa diye. Şu an bir kargaşa olmadığı için rahat rahat dodge'layabiliyorlar adamlar. Şimdi de bir dolmuş basmam lazım diyorum. Öldüm bu arada ya. Ölmedim. Ultileyeceğim bunu. Gider ayak ultilemeye çalıştım olmadı. Hadi. Son bir o kaldı. Neyse, Lord alacaklar. <clears throat> Yani şuradayken herhangi bir olay yokken yani hook atarak bekliyoruz yani. Yani tutmaması kadar normal bir şey yok. Adamlar bekliyor zaten gelecek şey. Karşında Franco var. Önde hiçbir şey yok. Yani bir sağ sol yapacağım diye bekliyorlar. O yüzden oraya çok da takılmayın. <laughs> Şimdi Lord'umuz çıktı. Lord'la beraber bir kargaşa o anında, kargaşa oluştuğu anda hook'a yapıştıralım. Dikkat, şu an Lord'un üzerinde ve minyon üzerinde mesela. Hop geldin, böyle kaçmaya çalışıyorsun. Bu sefer olmadı. Yani Lucas'ı ultilesem o sıra arkam yoktu. Saber'ın ultisi yok.
Mia orayı yok etti biraz. Lord erittiler oğlum. Hiçbir şey, hiçbir pozisyon yapamadık. Vallahi çok kötü oldu bu. Biz bir şey yapamadık şu an. Ekstra bir pozisyon yaratamadık. Yani buraya oynamamak daha doğru açıkçası. Şu an eksiyiz ve fightlar güçlü. Ormancımız da yani kötü değil. Onun da hasarı lazım bize. Bir donmuş basacağım. Beklemediği anda çektik adamı, yoksa yine çekemeyecektik. Şunu bir ultiledim. Hasar vermesin bizimkilere diye. Tamam, ölümsüzlüğüm gitti. Sorun yok. O da ölür. Nice. Direkt karşının hasarına fiski ultiyi koydum fight içerisinde. Yani yapabileceğim en doğru hamle buydu. Sen de gel şimdi. La adam gelmeden havada tuttun ya. Ben de kuleyi öldüm. Hadi lan. Hadi lan vahşi. <laughs> Lan base'e vurun lan, oyun bitmeyecek. Minyon da yok. Lan oyun bitmeyecek. Alo. <laughs> Neyse. Yapacak bir şey yok. Bitmez büyük ihtimal. Hadi vur lan base'e.
Takım arkadaşın katledildi.
Serhat'ım penta atacağım diye sattın Serhat'ım. Seni reportlayacağım mı sonu? <laughs> Şunu da yazayım da yani sebebini anlasınlar. Şu Athena'yı almadık, alalım artık. En azından uzaktan uzaktan dürtmesinler fazla.
Takım arkadaşın katledildi.
Saber ulti. Tek tek attı adamı. Yani şu an fiskem de yok. Çekip kule altına da atamam.
Yıkıldı. Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi.
Şuna saldıralım.
Saldır! Savaş büyüsü bekle.
Yakalayabilirsek direkt ultilersem. Aha, beni gördü, beni gördü, beni gördü.
Altında.
Öbür tarafa kaçmış. Çalım attı bana eleman. Fiskem yok o yüzden. Çok da dert değil.
Toplan!
Ama ben seni yakalarım çikolata. Saber'ın ultisi yok.
Bağladı. Saldır!
Neredeler? Aha, burada biri.
Tamam.
Serom. Niye gelmiyor Serom? Şurada bir yerde
Ulti hazır değil.
direkt fiski ultiyi koyarım. Yani bir türlü bana hasar verip beni öldürebilirler.
Kana doymuyor.
Donmuş attım.
Lord'u katletti.
Tam Lord kimde kaldı görmedim ama. Sanırım bizde kaldı.
Ölür o da.
Düşman katledildi.
Saber'a go, Saber'a go, Saber'a go. Tam destekli varmış. Aa, Mia ulti bastı la. <clears throat> Lord'u onlar almış bu arada.
Düşman kendini aştı.
Ya, şu an Saber gerçekten çok iş yapıyor bu arada. Çık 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 çık. Hiç fight atma şu an, çok eksi.
Anlaşıldı.
Gerçi Pavis de ölmüyor ama. Şunu direkt kesersek tatlı olur. Tamam, ultim yok.
Hazır değil.
25. Lord'u deftedik. Büyük minyon yukarıdan bir gitti sanırım sadece. Oradan da mı gitmemiş? Aynen, oradan da gitmemiş büyük minyon, okey.
Anlaşıldı.
Mia ulti bastı bu arada. Ya bu oyun niye bitmiyor arkadaşlar? <laughs> Ya niye uzattın Serhat oyunu ya? Ben öldüm. Onu çektim ama öldüm. Tamam, kurtulduk. Ölümsüzlüğümüz düşmedi. Ölümsüzlüğümüz düştü, ardından biz düşmedik daha doğrusu. Lan nasıl tutmadı o hook ona ya?
Anlaşıldı.
Toplanalım dostum da fiskem yok.
Savaş büyüsü beklemedi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Bunu havada yakaladım oğlum. Diğerlerini öldürmüş kim ya? Diğerlerini yok etmiş mi ya? Kanka geri çekil. Oyunu kaybedeceğiz. Ultim yok.
Ulti hazır değil.
Lan niye öyle gidiyorsun? Saber doğuyor ama. Bez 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 bez. <laughs> Sonunda ya. Vallahi bitecek oyunu Sero bitirtmedi gerçekten. Sero'yu report diyeceğim. Sero kardeşim, bir report hak ettin kralından. Ama like'ı da hak ettin aynı zamanda. Bakayım. %40 hasar vermişler. 140k hasar vermiş <laughs> yani. Like atacağız tabi. Diğerlerinin de ellerine koluna sağlık. Bir de Helcurt Naneli Polo olmasa daha erken biterdi. Karşının biri çünkü çok fazla stunlıyor bizi. La unutmadan şunu atalım şöyle ya. Tamam. Evet arkadaşlar, bu videoda böyleydi. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun, iyi günler.